Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Aman abi ben ne bileyim ya. Hocaya sor, hoca içeride.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Benim zamanım yok.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek? Anlamı.
Niye soruyorsun? Pekala sana bir soru. Kur'an'da kaç tane sure vardır? Sen Bismillahirrahmanirrahim soruyorsun, ben de sana soruyorum. Kur'an'da kaç ayet vardır? Sure vardır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ne demek? Açıklar mısın? Hadi eyvallah. Anlatabiliyor muyum?
İyi cevap.
Yok o değil. Bir şey soru sorduğum vakit, tamam mı? Kendin bilmen lazım. Ben hepsini biliyorum, merak etme. Hadi hoşça kal.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Aman bana sorma, boş ver ya.
Allah'ın adıdır.
Hadi ne
Allah-u Teala'nın adıdır. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben gidiyorum, ne edeceksin ya?
Besmele demek ne demek olacak?
Ne anlama geliyor?
Rahman ve Rahim. Allah'ın adıyla. Ha.
Allah'ın ismidir, nedir? Allah'ın şeyleri, peygamberlerin şeyleri anlatıyor. Değil mi? Odur. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed hak Resulullah.
Bismillahirrahmanirrahim demek, her şeyi çekmek, dua, hayır demek.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Şimdi bak beni <laughs> Bismillahirrahmanirrahim bir şeye başlamadan önce tamam söylüyoruz anlam olarak Allah birdir demek herhalde ya, değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Başka bir anlam.
Teşekkürler.
Bilmiyorum, doğru mu? Allah bir.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Allah'ın adıyla başlamak demek.
Hanımefendi, Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek.
Ne demek, anlamı ne?
O kadarını bilmem ya.
Soralım mı? Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Bismillahirrahmanirrahim'in anlamı nedir?
Bilmiyorum kardeşim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Amca, Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Abi zaten kulak yok bende.
Ablam, Bismillahirrahmanirrahim ne demek? Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Efendim?
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Allah'ın
Allah'ın adıyla.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek.
Abi, Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Allah'ın adını zikretmek.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Allah'ın adıdır. Allah'ın adıyla.
Anlamı nedir?
Anlamı yani ilk ne yaptıysan Bismillah diyeceksin. Elektrik şeyini açacaksın, Bismillah diyeceksin. Buradan gideceksin, yani bir yere gittiğin zaman Bismillah mutlaka demen lazım. Benim kanaatim budur. Başka şeyden bahsedelim.
Sorumuz bu. Çok teşekkürler.